Mekke'nin korunduğu inanılmaz olay. Yüzlerce yıl önce Arabistan Yarımadası'nın kalbi olan Mekke büyük bir tehlike altındaydı. O zamanlar Yemen'i yöneten Ebrehe adındaki hırslı bir kumandan Kudüs'teki kilisesine insanları çekmek ve Arabistan'daki gücü ele geçirmek istiyordu. Bu planın önündeki tek engel Arapların kutsal saydığı Kabe'ydi. Ebrehe, Kabe'yi yerle bir etmek için devasa bir ordu topladı ve Mekke üzerine yürümeye başladı. Ordunun içinde bölgenin daha önce hiç görmediği bir güç vardı. Filler, savaş fillerine güveniyordu. Kaynaklar orduda dokuz veya hatta on üç tane filin bulunduğunu söyler. Bu o dönem için akıl almaz bir üstünlüktü. Mekkeliler bu ordu karşısında çaresizdi. Kabe'yi savunacak güçleri yoktu ve her şeyin bittiğini düşündüler. Ancak Yüce Allah'ın Mekke için bambaşka bir planı vardı. Ordu Kabe'ye yaklaştığında en öndeki Mahmud isimli fil aniden olduğu yerde durdu. İlerlemeyi reddetti. İşte tam o anda gökyüzünde bir mucize gerçekleşti. Ebabiller adı verilen kuş sürüleri ortaya çıktı. Bu kuşlar gaga ve ayaklarında küçücük taşlar taşıyorlardı. Kuşlar o küçücük taşları Ebrehe'nin devasa ordusunun üzerine yağdırdı. Ordu darmadağın oldu. Kumandan Ebrehe de dahil olmak üzere ordunun tamamı büyük bir bozguna uğradı. Böylece Yüce Allah Mekke'yi ve Kabe'yi daha sonra doğacak olan son peygamberin doğuşundan kısa bir süre önce görünmez bir kuvvetle korumuş oldu. Bu olay o günden sonra Fil Vakası olarak anıldı ve gücün değil, hakkın üstünlüğünün simgesi oldu.